Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Şimdi genel yaşanan bazı hani problemler ve sorular var. Şimdi biz yine manuel bir araçta eğitim yapıyoruz. Gazlı kalkış ve gazsız kalkış arasındaki fark. Hani bir şeyden bahsetmiştim. Yaşlı ve kilolu bir tanıdığımız var mı?
Var.
Var değil mi?
Hı hı.
Mesela kendi başına kalkmaya çalıştığında ne yaşıyor? Değil mi?
Zorlanıyor.
Kalkabiliyor ama zorlanıyor. İşte bunun karşılığı hiç gaz vermeden kalkıştır. Özellikle rampalarda. Özellikle rampalarda hiç gaz vermeden kalkmak yaşlı ve kilolu bir beyefendinin ya da hanımefendinin durumudur. Yerinden kalkabilir fakat epey bir zorluk yaşar. Şimdi bir kere öyle kalkalım mı tekrar? Demin göstermiştim size. Birçok insan şey der. Benzinli araba rampada kalkmaz. Mesela sadece debriyajda kalkmaz der. Ben zaten şunu söylüyorum. Hiç gaz vermiyorsun değil mi? Bak görüyoruz zaten şuradan da vermiyorsun. Devir aynı yerde. Kalktı mı araba yerinden? Kalktı. Çünkü biz öğrendik nasıl kaldırıldığını. Duralım şimdi. Bu yanlış ama. Ben hiç kimseye gaz vermeden kalkın demiyorum. Hiçbir zamanda. Biz ders boyunca ben öyle bir şey dedim mi? Hatta gazı değil mi? Epey bir gaz ver dedim. Özellikle rampalarda. Gazlı kalkış da şuna benziyor. O yaşlı ve kilolu hanımefendiyi ya da beyefendiyi kalkarken kolundan tutup yardımcı olmaya benziyor. Gaza basmak. Kalkış esnasında rampada. Bunu nasıl yapıyorduk rampalarda? Aracın kaymadığını gördüğümüz anda aracın gazına yeterince, yani gerekirse hatta fazla bile basabilirsiniz. Evet, bırakmıyoruz ama süper. Daha rahat kalktı mı yerinden araba?
Evet.
Yani amcamız ya da teyzemiz yerinden çok daha rahatça kalktı.
Daha kolay kalkıyor.
<laughs> Biz yanlışı göstere göstere bir daha yanlışı yaptık orada. Evet, ne yapıyoruz? Gaz vermiyoruz. Sadece debriyajda kaldırıyoruz. Şimdi şu tip arkadaşlara da bir cevap da olsun. Diyorlar ki ben zaten böyle bir şey yapın demiyorum. Net, kesinlikle yapmayın. Yani arkadaşlar şunu söylüyor. Ya hocam ben debriyajı benzinli araçla sadece debriyajlı araba kalkmaz. Kalkar. Ama neden? Aracı sadece debriyajla kaldırmak işte o yaşlı ve kilolu beyefendinin ya da hanımefendinin yerinden kalkmasına göz yummaya benziyor. Yazık değil mi ya? Yardımcı olun. Ne ile? Gaz ile.
Evet.
Ha, benzinli araba da kalkar. Ama yapmayın böyle bir şey. Benzinli de olsa, dizel de olsa araçları yerinden hareket ettirirken inişler hariç, iniş eğimli yerler hariç gaz kullanarak kalkın.
Evet. Doğru olan o.
Evet. Şimdi doğru olanı bir kere daha yapın. Biz de görmüş olalım. Acele etmeden süper.
Çok güzel bak, gazı verdin. Daha fazla gaz da kullanabilirdik. Problem değil. Gaza bastığımızda eğer fazla gaz veriyorsak araba fırlar mı?
Fırlar.
Yine mi fırlar diyoruz?
Her fırlamaz ay pardon.
Ne kadar güzel. O kadar ezberlemişiz ki olayı, değil mi aslında?
Evet.
Ezber yapıyoruz bu işleri.
Ezberlerimizden kurtulamıyoruz kolay.
İşte gaz pedalı, işte doğru eğitim çok önemli demiştik ya.
Evet.
Debriyaj musluk görevi görür. Debriyajı tamamını bırakmadığınız sürece gücün tamamı lastiklere geçmez. Bu yüzden özellikle rampa kalkışlarında gazı biraz doyurun. Yani aracın motorunu biraz doyurun. Gaza biraz fazla basın ki rampayı rahat kalkabilin. Yeter ki debriyajı aniden bırakmayın. Anlaştık?
Evet hocam.
Harikulade. Tekrar duralım o zaman. Bir rampa daha yapalım hadi. Burada duralım. Çok gitme. Orası biraz daha az rampa çünkü. Öyle uyanıklık istemiyorum.
Yiyor.
Yok yok, bir şey olmaz. Buradan sabah 40 yılda bir geçiyor. Bizim bu arada ilk eğitimimiz, dersimiz ve manuel bir araç.
Doğru olanı yapıyorum değil mi hocam?
Nasıl yani? Tabii doğru olanı yap. Biz yanlış olanı sadece ibret alalım diye söyledik. Ama ben daha fazla gaz istiyorum.
Tamam.
Doğru, güzel bir kalkış oldu ama ben daha fazla gaz istiyorum. Bu ben istediğim için değil. Tamam, kal böyle. Ha, daha rampa olsun diyorsun. Tamam, böyle yap. Buradan yapabilirsin. Çok güzel. Bak gücü daha fazla. Yani 3000'lere falan çıkarmak çok daha doğrudur. Hatta rampa daha dikse mesela çok daha dik rampalar var. Oralarda çok daha fazla gaz kullanmamız gerekiyor aracı yerinden hareket ettirebilmemiz için. Harikuladeydi, güzel. İyi dersler diliyorum. <laughs> Devam. Ya da o konuya girmeyelim değil mi? Neyse, burasını <laughs> hatta keseriz. Şey diyecektim böyle ya 10 ders bilmem ne falan, onu ben çok özel yapacağım.
Onu ayrı bir şey.
Ben çok özel yapacağım, bir de kendimi çekerek yapacağım böyle bir yer.
Evet.